Türkiye'nin otomobili projesinde e, şu anda her şey planlandığı şekilde devam ediyor. Biliyorsunuz fabrikamızın inşaatı başlamıştı. İnşaat son hızda devam ediyor. iki bin yirmi iki yılının sonunda arabalarımızı banttan indirileceğini biz zaten ilan etmiştik. Şu anda o takvimde bir değişiklik gözükmüyor. İnşallah e, bir aksilik olmazsa iki bin yirmi iki yılının sonunda Türkiye'nin otomobilinin e, seri üretim bandından indiğini görmüş olacağız. E, tabii elektrikli otomobiller konusu e, tüm dünyanın şu anda gündeminde. Otomotiv endüstrisi çok hızlı bir dönüşüm yaşıyor. E, global markalar artık neredeyse e, hiç e, içten yanmalı motorlu araç üretmeyeceklerini ilan etmeye başladılar. Tabii ki biz baktığımızda bu fırsatı doğru zamanda yakaladığımızın farkındayız. İnşallah Türkiye'nin otomobili projesi de TOGG'la birlikte neticeye erdiğinde, e, burada gerçekten başarılı bir şekilde bu sektörde yer almış olacağız. Biz buna inanıyoruz. Biz e, Türkiye'nin otomobilinin otonom özellikleri olan e, yüzde yüz elektrikli ve doğuştan elektrikli bir araç olacağını ilan ettiğimizde sektörden bize eleştiriler geldi. Dediler ki elektrikli araçlar için daha erken, hibrit belki olabilir ama işte elektrikli araçlara başlamak, e, aslında bir hayal gözüküyor demişlerdi. Ama bugün geldiğimiz noktada çok hızlı bir şekilde endüstri dönüşüyor. E, bütün markalar elektrikliye geçiyor. Avrupa'nın her tarafında, e, pil yatırımları ilan ediliyor. E, biz aslında tam zamanında bu otomobil projesini başlatmış olduk. Zaten şu anda yüz yıldır otomotiv üreten markalar var. Bizim onlarla aynı kulvarda, e, yarışa girip onları geçme şansımız yoktu. Ama onlarla aynı zamanda elektrikli otomobil piyasasına girdiğimiz için artık bu yarışta biz de varız diyebileceğiz. Türkiye'nin otomobili projesinin, e, üretim tesisleri Bursa'da, Gemlik'te ama tedarikçileri aslında Türkiye'nin her tarafında, e, ve bir sürü tedarikçisini de farklı şehirlerden şu anda seçmiş durumda. Dolayısıyla, e, o tedarikçilerin, e, olduğu şehirlere baktığımızda Türkiye'nin otomobili projesini sadece tek bir şehir değil, tüm Türkiye sırtlamış diyebiliriz.